Bir yıldır küresel bir salgın ile mücadele ediyoruz. Bu süreçte insanlar en fazla sağlık ve beslenme ihtiyaçları ile ilgili endişe duyuyorlar. Şu an Türkiye'de ne gıda egemenliğinden ne de gıda güvenliğinden bahsedemiyoruz. Kimsenin bu ülkede gıda güvencesi yok artık. Yani gıda ihtiyacımızı karşılamak için yeteri miktarda ve ulaşılabilir gıda maddeleri üretimimiz garanti altında değil. Bunun da tek nedeni A K P iktidarı uyguladığı yanlış tarım politikaları. Değerli arkadaşlar, girdi fiyatları sürekli artıyor. Ülkemizde de gıda enflasyonu almış başını gidiyor, rekorlar kırıyor. Tarımsal üretimi artırıp çiftçimizi destekleyerek tarımda tutacağınıza havuz medyası attığı utanmazca manşetlerle yanda, e, vatandaşla dalga geçiyor. A K P Genel Başkan Yardımcısı çiftçinin telefon kullanmasıyla alay ediyor. Oysa çiftçiye diyorsunuz ki iletişimi sağlamak için telefonlarınız güncel son sistem olsun diye çiftçilere de bir arada gönderme yapıyorsunuz. Aslında siz çiftçiyi köleleştirdiniz. Çiftçi faize çalışıyor, çiftçi mazota çalışıyor, çiftçi gübreciye çalışıyor. Sizin yüzünüzden iki bin yılında yirmi dört milyon olan köylü nüfusu bugün altı milyona düştü. Hep söylüyorum, söylemeye de devam edeceğim. Siz bizim köylülüğümüzü unutturdunuz. Bununla da övünüyorsunuz. Aslında bundan da utanç duymanız gerekiyor. A B'ye giremedik ama vatandaşlarımız Avrupalılar gibi tane ile sebze meyve almaya başladılar. O da paraları yetip alabilirlerse. Geldiğimiz an itibariyle A K P'nin yanlış tarım politikaları ve gıda politikaları nedeniyle vatandaşlarımız pazar artıklarından ve çöp konteynerlerinden gıda temin etmeye çalışıyorlar. Tabii bunu gören gözle bakabilirseniz, bunu anlayan yürekle anlamaya çalışırsanız bu gerçekleri göreceksiniz ve bu ülkede neler olduğunu izleyip sonuç almaya çalışacaksınız. Arkadaşlar, tarımda ithalatçı bir ülke olduk. Oysa ülkemiz Anadolu toprakları coğrafi yapısıyla, iklim şartlarıyla dünyada ender üretim yapılabilen ülkelerden bir tanesi. Dünyanın en verimli topraklarına sahip, en çalışkan çiftçilerine sahip. Her şey aslında uygun ülkede. Üretim yapacak çiftçilerimiz var ama çiftçiler borç içinde. iki bin yirmi yılında sadece kamu bankalarına olan borçlar yüzde yirmi iki nokta yedi arttı. Ama çiftçilerimiz üzülmesin, borçlarının faizlerini Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında onların hakkı olduğu gibi sıfırlayacağız. Borçları da uzun vadeye yayacağız.
Küçük aile işletmeleri tükenme noktasında. Bu ne demek biliyor musunuz? Ülke tarımı bitti, kalanı da küresel sermayeye peşkeş çekiliyor. Aslında çok uzağa gitmeye de gerek yok bu gerçekleri görmek için. Bir yılda kimyevi gübreye yüzde doksan oranında zam geldi. Elektrik faturaları her gün daha da ağırlaşıyor. Çiftçi elektrik faturaları altında eziliyor. Sosyal güvenlik borcu olmayan çiftçi neredeyse kalmadı. Sosyal güvenlik primini dahi çiftçilerimiz maalesef ödeyemiyor. Hepsi borçlu. Üretim yapmayan bir ülkenin gıda güvenliğinden bahsedilebilir mi bu durumda? A K P ithalata dayalı tarım politikasıyla ülkemizin sadece bugününü değil, yarınlarını da tehdit altına sokmuştur. F A O gıda krizinin gelecek yıllarda devam edeceğini söylüyor. Gelişmiş ülkeler tarım sektörüne yatırım yapıyor. Tarımını programlıyor, çiftçisini destekliyor. Peki biz ne yapıyoruz? Bakın iki bin on ikide yirmi milyon ton olan buğday üretimimiz iki bin yirmi yılında hala yirmi milyon ton seviyesinde. Rusya bu sürede üretimini otuz yedi milyon tondan seksen beş milyon tona çıkardı arkadaşlar. seksen beş milyon tona. Ama siz kolaycılığa kaçıp hala ithalat yapıyorsunuz. Buğdayda ürettiğimizin yarısını yurt dışından, Rusya'dan ve diğer ülkelerden ithal ediyoruz. Hayvan yemi ithal ediyoruz. Et süt ürünleri ithal ediyoruz. Ayçiçeğinden bahsediliyor. Biz dünyanın en fazla ay çekirdeği tohumu ithal eden, ay çekirdeğine ihtiyaç duyan
Buyurunuz.
değerli arkadaşlar, bakın burada elbette ki onur duyuyorum Cumhuriyet Halk Partisi Mersin Milletvekili olmaktan. Ama defalarca söylüyorum, hala çiftçilik yapan, hala üretim yapan bir Türk vatandaşı olarak söylüyorum. Bir araştırma komisyonu kuralım. Milli üretimi arttıralım. Mazottan Ö T V'yi kaldıralım. Çiftçiye elektriği vergiden arındırılmış ucuz verelim. Gübrenin ham maddesinden vergiyi kaldıralım. Çiftçimizin borcunun faizleri silinsin, üretim artsın, çiftçimiz üretsin, vatandaş ucuza sağlıklı beslensin. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Araştırma önergemize de başta iktidarın bütün grupların destek vermesini diliyorum.
İYİ Parti grubu.